Evet, on Ocağı biz sadece basın mensupları için özel bir gün zannediyorduk. Değilmiş, meğerse ziraat mühendisleri için de çok özel bir günmüş. Bundan yüz seksen yıl önce Sultan Abdülmecit zamanında ilk kez on Ocak tarihinde bir Ziraat Mühendisliği Fakültesinin bilimsel eğitimin yapıldığı bir yerin kurulduğunu öğrendik. Ziraatçiler de bugünü kendileri için önemli bir kutlama günü olarak görüyorlar. Son olarak Ziraat Mühendisleri Odası ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi işbirliğiyle bir tören düzenlendi. Vilayet Meydanı'ndaki törende çok önemli ve anlamlı açıklamalarda bulunuldu. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi işbirliğiyle düzenlenen Tarımsal Üretimin yüz sekseninci Yıl Dönümü ve Ziraat Mühendisleri Günü kutlama töreni Vilayet Meydanı'nda gerçekleştirildi. Atatürk Anıtı önünde düzenlenen tören, Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şube Başkanı Selma Güder ve İMO Eskişehir Şube Başkanı Betül Bilgin'in çelenk sunumuyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açılış konuşmasını yapan Ziraat Mühendisleri Şube Başkanı Selma Güder, tarım öğretiminin tarihsel sürecine değinerek başladığı konuşmasında tarım arazilerinin karşı karşıya olduğu tehlikelere karşı dikkatleri çekti.
Bugün on Ocak bin sekiz yüz kırk altı yılında İstanbul Yeşilköy'de Ayamama Ziraat Mektebi ile başlayan tarımsal eğitim ve öğretimin yüz sekseninci yıl dönümünü kutluyoruz. Bir asrı geride bırakan Cumhuriyetimizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere vatanımız uğruna canını feda eden kahramanlarımızı, ziraat fakültelerinden, tarım meslek liselerinden mezun olan Türk tarımına hizmet etmiş tüm meslektaşlarımızı saygı ve minnetle, aramızdan ayrılanları da rahmetle anıyorum. Cumhuriyet ile birlikte bir sektör olabilen, akılcı ve doğru politikalarla ülkeyi besleyen tarım, her geçen gün hak ettiği değeri kaybetmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkedeki tarımın, köylünün ve üretimin önemine dair hususlar bizi aslında kuruluşun felsefesini de anlatmaktadır. Cumhuriyet'in ilk yıllarından atılım yapan Türk tarımı, belirli bir dönem sonrasında maalesef ki durgunluk ve bağımlılık ekseninde yol almıştır.
Gün geçtikçe sayısı artan ve bilimsel donanımı tam olmayan ve her yıl altı bin yedi bin civarında öğrenci mezun eden fakültelerimizin daha donanımlı, daha nitelikli ve istihdama uygun öğrenci yetiştirmesi en önemli arzumuzdur. Gerek kamu ve özel sektörde istihdamı kısıtlı olan, gerekse de zirai ilaç işletme sahibi olan meslektaşlarımız ekonomik olumsuzluklardan aşırı derecede etkilenmektedir. Yaklaşık beş yıl önce yaşadığımız pandemi ve afetler sonrasında tarım ve gıdanın vazgeçilmez olduğu kanıtlanmıştır. Yaşamın ve tarımın temel taşı olan toprağımız, tarım arazilerimiz gün geçtikçe yapılaşmaya ve imara, ikame edilemeyen sadık yarimiz adeta yok olmaktadır. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre şehrimizde üç tane olan büyük ovamız iki bin yirmi bir tarihinde on bire çıkarılmıştır. Alpu, İnönü ve Günyüzü ile beraber Beylikova, Mahmudiye, Gökçekuyu, Kaldırımköy, Karaören, Kümbet, Kavacık ve Uluçayır ovaları da bu kararla koruma altına alınmıştır. Maalesef ki bakanlık korumasına rağmen arazilerimiz tarım dışı amaçlarla kullanılmakta ve halihazırda da açılması istenmektedir. Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Ziraat Mühendisleri Odası olarak beş bin dört yüz üç sayılı kanun kapsamında topraklarımızı korumaya ve mücadelemizi sürdürmeye sonuna kadar devam edeceğiz.
Günün anlam ve önemine ilişkin konuşan Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Onur Koyuncu ise fakültenin akademik başarılarına ve gıda güvenliğinin önemine değindi.
Aslında Anadolu binlerce yıl tarımın, e, üretimin merkezi. E, başkanım da biraz evvel söylediği üzere bundan yüz seksen yıl önce ülkemizde e, ilk kez e, tarımla ilgili bir okulun kurulmasıyla bugüne geldik. Ülkemizde yaklaşık kırk kadar ziraat fakültesi var yüksek öğretimde. Bunlardan birisi de şehrimizde Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi. dört Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte kurulan fakültemiz bugün otuz yaşını tamamlamış durumda. Ve altı bölümde, e, öğrenci yetiştirmekte, toplamda bin yedi yüz kadar ziraat mühendisini ülkemize, e, bilime ve tarımın hizmetine yetiştirmiş durumda. Aynı zamanda sadece eğitim, öğretim değil, e, araştırma, geliştirme, uygulama, e, gerek sanayide gerek kamudaki, e, paydaşlarıyla işbirliği yaparak ülkemizin tarımsal üretiminin, tarımsal eğitiminin, tarımsal aryesinin derdinde olan bir fakülte.
Afyon, Kütahya ve Eskişehir illerindeki tek ziraat fakültesi Bilecik ilimizde yeni kuruldu. Orayı da sayacak olursak dört ilimizdeki otuz yaşındaki bir ziraat fakültesi. Elbette sorumluluğu ve önemi e, çok. Bugün e, altmış beş tane öğretim e, üyesiyle, otuz beş tane idari personeliyle toplamda yaklaşık yüz kişilik bir personelle hem e, tarımın Ar Ge'sini hem de e, paydaşlarıyla ilgili süreçleri tüm gücümüzle, tüm gayretimizle yürütmeye çalışıyoruz. Tarım önemli. Bugün seksen beş milyon insanın karnını doyurmak zorundayız. Dünya ölçeğinde düşünecek olursak sekiz milyardan fazla insanın karnını doyurmak zorundayız. Pandemi ve deprem gibi olumsuz dünya koşullarında gıdanın ve tarımın önemi bir kez daha anlaşıldı. Herkes sokağa çıkmakta zorlanırken, yasaklanırken çiftçiler, gıdayla ilgili insanlar ve üretimle, tarımla ilgili insanlar bu yasaktan etkilenmediler. Etkilenmemeleri gerekiyordu. Çünkü her şeyden önce beslenmeyi, her şeyden önce karnımızı doyurmayı sağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla e, en önemli hususlardan birisi ve en kritik hususlardan birisi teknoloji değişiyor, bilişim, uzaktan e, algılama sistemleri, yeni teknikler ve birçok alanda tarımla ilgili gelişmeler var. Bizler de bu gelişmeleri takip edip bu gelişmeleri uygulayacak kamu kuruluşu olarak sorumluluğumuzun ve görevimizin farkındayız. İnanın tüm gücümüzle başta şehrimiz olmak üzere e, ülkemize ve uluslararası düzeyde tarımla ilgili çalışmalarımızı, işlerimizi ve katkılarımızı e, sürdürmeye, devam ettirmeye çalışıyoruz.